Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Cinsellikle ilgili doğru bilinen yanlışları konuşmaya devam ediyoruz. Bir, bir önceki videonun ikinci videosu devamı niteliğinde. Kalan dokuz maddeyi sayacağız. Birincisi, cinsel ilişki yalnızca erkeklerin başlattığı, erkeklerin istediği, onların zevk aldığı bir süreçtir. Tabii ki değildir. Kadınlar da cinselliği düşünürler, cinsel ilişkiyi partnerlerinden isterler, bundan keyif alırlar. Bunlar son derece doğal ve olması gereken bir şeydir. Velhasılı kadının toplumda doğurması serbest ve normal kabul edilirken sevişmeyi istemesi ayıp, ahlaksız gibi bir algı var. Bu sebeple kadının cinsel ilişkiyi başlatması, istemesi, cinsel ilişkiden keyif alması ne yazık ki toplumda onu böyle ahlaksız, arsız, hatta eşi tarafından bile eleştirileceği gibi algıya sokan bir eylem. Ama cinsel ilişki her iki tarafın da keyif aldığı bir eylem, her iki tarafın da birbiriyle paylaştığı bir eylem, her iki taraf da birbirinden, mahreminden tabii ki utanmadan bunu isteyebilir. Kadınlar da cinselliği başlatabilir. Eğer böyle bir düşünceniz varsa eşlerinizden mutlaka talep edin kadınlar. Efendim on ikinci maddeye geçecek olursak, erkekler duygularını belli etmez. Kadınlar duygusaldır. Ee, aslında bu da tamamen yanlış. Yani insanoğlu onlarda her ikisi de duygusal, her ikisi de ruhsal, her ikisi de biyolojik ve fiziksel canlılardır. Ve cinsellik her iki çiftin de birlikte bir paylaşımda olduğu fiziksel, ruhsal bütünleşmeyi alan bir eylem. Ve her iki tarafın da doyurucu olabilmesi için her iki tarafın da hem hissiyle hem duygusuyla hem bedeniyle orada olmasını gerektiren bir eylemdir. Yoksa bunları paylaşmadıktan sonra, duygu olmadıktan sonra kadının ya da erkeğin kendi kendine mastürbasyon yapmasından aslında çok da bir farkı yok. Ondan dolayı da kadınlar da erkekler de duygusal varlıklardır ve bu duygularını birbirlerine aktarabilmelidir. on üçüncü madde, ilişki esnasında ya da öncesinde erkeğin sertleşme sorunu yaşıyorsa, ereksiyon problemi yaşıyorsa erkek kadını çekici bulmadığı ya da sevmediği için sertleşme sorunu yaşıyor gibi kadınlarda, hatta erkeklerde bir yargı var. Ben hep şunu söylerim, danışanlarıma da bunu söylerim. Penisin aklı yok, fikri var. Bazen organik hastalıklar, bazen performans kaygıları, bazen kalp damar hastalıkları, bazen performans anksiyetesi, bazen erkeğin kendini cinsel ilişkiye hazır hissetmemesi, yani psikolojik nedenlerle bunlar olabilir ve ereksiyon sorunu yaşaması partnerini sevmiyor, çekici bulmuyor anlamına gelmez. Sevgili kadınlar ve erkekler, böyle bir durumu yaşıyorsanız bunlar son derece doğal ve olası şeylerdir. Bundan dolayı da kendinizi kötü hissetmenize gerek yok. Geldik on dördüncü maddeye. Kadının cinsel ilişki sırasında Pasif olması bekleniyor. Yani edilgen olması bekleniyor. Erkek ise aktif olmalı, yöneten olmalı, yönlendiren olmalı. Böyle, böyle bir inanç var. Bu sadece bizim ülkemizde değil yalnız. Bütün dünya toplumlarında var ama doğru değil. Çünkü bir taraf hep talep eden, talep eden, talep eden, aktif, yönlendiren. Diğeri de hep böyle işte şişme bebek gibi yatan olmaz. Yani iki tarafın da sağlıklı, renkli ve keyifli bir cinsel doyum yaşayabilmesi için kadın da erkek de aktif olabilmeli. Öbür tarafta sürekli talep eden taraf erkek olduğunda ya bu beni sevmiyor, istemiyor, hep ben istiyorum, hep ben istiyorum, hep ben yapıyorum. Sonra bir süre sonra o adamda değersizlik duygusu başlıyor. Diyor ki hani o hiç istemiyor, o hiç başlatmıyor, o hiç aktif değil. Sonra kadın bu o noktada kendini kullanılmış gibi hissediyor. Erkek kendini değersiz, sevilmeyen, istenmeyen gibi algılıyor. Velhasıl kadınlar da erkekler de aktif olabilmelidir. on beşinci madde. Bu madde aslında çok önemli bir madde ve üstünde uzun uzun videolar çekilecek bir madde. Hatta çekelim de bunu. Menopoz sonrası cinsel hayat biter. Tabii ki bitmez. Menopozda sadece hormonlarımız değişir. Cinsellik de hormonlarla açıklanabilecek çok da bir şey değil. Ama menopoz döneminde evet bir miktar östrojen hormonu azalır. İşte kadının ateşi, sıkıntısı, terlemesi, bazı işte algıları, kadınlığımı kaybettim gibi algıları, işte vajinada bazen kurumalar, yanmalar, batmalar cinsellikle olan bağını azaltabilir. Ya da işte artık ben yaşlandım, anneanne oldum, işte bir babaanne oldum, bana göre değil cinsellik gibi kafasındaki mitler, inançlar da buna sebep olabilir. Ama menopoz sonrası cinsel hayat biter diyemeyiz. Çünkü kadının bedeninde klitoris diye bir organ var ve bedeninde yaşlanmayan tek organ. doksan yaşında da gelse çalışır. İlk dönemleri sadece bir hekim kontrolünde, bazen de psikolojik destekle halledebilirsiniz. O perimenopoz dönemini atlatabilirsiniz. Velhasıl menopoz sonrası cinsel hayatınız çok daha keyifli hale gelebilir. on altıncı maddeye gelecek olursak, cinsellik içgüdüseldir. Sonradan öğrenilmez, geliştirilmez. Aslında böyle düşünceler içerisindeyiz. Yani doğarken biz bu işte yaratılışla doğduk, bu moddayız. İçgüdüsel olarak biz bunu biliyoruz. Aslında araba kullanmak gibi, yüzmek gibi cinsellikte bir aktivite. Evet, içgüdülerimiz var ama yüzde yirmi. Biz bunu geliştirebiliriz, öğrenebiliriz. Partnerimizle daha keyifli ve başarılı oluşturabiliriz. İçgüdüsel olarak bir temel olmasına rağmen öğrenilemez ya da cinsellik geliştirilemez değildir. Belki kadınlar ve erkekler doğuştan nasıl çocuk yapacaklarının bilincinde olmayabilirler. İçgüdülerini dinleyebilirler. Ancak kendilerini, partnerlerini nasıl tatmin edeceklerini sonradan deneyimleyerek, pratikte birbirlerini tanıyarak, güzelleştirerek geliştirdikleri bir süreçtir. Hem kadının hem erkeğin birbirini e, tatmin etmesi, yani bunu doğuştan getirdiğini düşünmesi aslında son derece yanlış. Geliştirilebilir mi? Geliştirilebilir. Bir sonraki madde birazcık böyle kimi toplumlarda kabul edilen, kimi toplumlarda rutin olan, kimi toplumlarda işte yapmasak mı denilen madde oral seks. Aslında oral seks herhangi bir zararı var mı? Tek partnerli ilişkilerde tabii ki zararı yok, monogamiklerde, ama Çok partnerli ilişkilerde oral seksle bulaşabilecek birçok hastalık var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ama monogamik bir ilişkiniz var. Tek partnerlisiniz. Cinsel hayatınızı renklendirmek için birbirinizin istemesi, rıza dahilinde birbirlerine açık ve dürüst olarak deneyimleyebilecekleri bir cinsel aktivite. Ama diyelim ki partnerinizin bir önceki cinsel hayatını bilmiyorsunuz ya da işte ikiniz de yeni bir birlikteliğe başladınız. Açık ve dürüst olun. Cinsel yolla bulaşan herhangi bir hastalığınız var mı? Bunu mutlaka partnerinize aktarın ve gerekli önlemleri alarak o zaman oral seks eylemine başvurun ya da önlem almıyorsanız yapmayın. Çünkü bu insan sağlığı için tehlikeli sonuçlara neden olabiliyor. on sekizinci maddeye gelecek olursak, kadınlar hamileyken ya da doğum sonrası işte cinsel istekleri azalır, cinsel hayatları biter. Bununla ilgili aslında bir video da hazırladım. Arkadaşlarım belki linkini buraya koyarlar. Şimdi doğum sonrası cinsellikte evet hormonal bazı değişimler oluyor. İşte kadın süt salgılıyor, prolaktin hormonu oluyor. Cinsel istekte libidoda bir miktar azalma oluyor. Ya da hamilelikte bebeği zarar görecek endişesiyle ya da fiziksel kondisyonunun durumundan dolayı cinsel isteği azalabiliyor. Ama aslında bu bazı kadınlarda görülen bir durum, her zaman görülen bir durum değil. Aslında birçok kadın bilirim ki ilk orgazmını hamilelikte yaşamıştır. Yani hamileliğin o e, vajina kaslarına, pelvik tabanına giden kan akımı arttığı için, sinirsel anlamda da daha kolay uyarılabildiği için çoğu kadın o hamileliğin ikinci üç ayında vajinal orgazmı veya klitoral orgazmı keşfedip ilk kez tanışabiliyorlar. Ve bu aslında çok da keyifli bir sürece dönüşebiliyor. Partnerleriyle beraber sarıldıkları, birbirlerinin hormonlarını coşturdukları bir dönem olabiliyor. Yani bu bir algı, bunu sizi nasıl algıladığınızla alakalı. Bebeğime bir şey olur algısıyla cinsellikten kaçarsanız aslında doğumunuz bile zorlaşabilir. Bebeğiniz de bu vücudunuzda salgılanan hormonlardan, rahatlatıcı, gevşetici hormonlardan tabii ki faydalanamaz. Bebeğiniz bunu hissetmez ama sizdeki mutluluk değişiklikleri, hormonlar ona da plasenta yoluyla geçeceği için o da böyle mutlu ve keyifli hissedebilir kendini. Son madde pornografi. Şimdi aslında pornografi bir sektör ve ben aslında çok da tavsiye etmiyorum ama bazı yumuşak pornolar karı kocanın birlikte izlediği, çiftlerin birlikte izlediği, aşırı doza kaçmadığı sürece cinsel hayatlarını renklendirmek anlamında birlikte izleyebilecekleri aktiviteler sayılabilir. Ancak ne var ki biz bu konuda aslında farklı görüşlere sahibiz. Yani hem hekimler olarak hem cinsel tıp uzmanları olarak farklı görüşlere sahibiz. Ben bunun bir sektör olduğunu düşünüyorum ve pornografinin kesinlikle insan beyni üzerine bağımlılık yapıcı etkisi olduğunu, beyni küçülttüğünü, erken boşalmaya neden olduğunu ve hiçbir zaman aynı dozda yetmediğini düşünüyorum. Kısacası hamilelik döneminde yaşanan cinsellik bebeğe faydası var. Doğumu kolaylaştırıyor. Kadın ve erkeğin birbirine temasını, güvenini, ilişkisini güçlendiriyor. Orgazm sırasında, cinsel ilişki sırasında salgılanan hormonlar plasenta vasıtasıyla bebeğe geçtiği için Bebeğin de kendini iyi hissetmesini sağlıyor. Velhasılı bu bir algı. Cinselliğe nasıl baktığınızla alakalı. Yani hamilelikte cinsellik bebeğime zarar verir, işte kadınımı devre dışı bırakırım gibi bir algı içerisindeyseniz aslında çok da gerekli bir algı değil ve yanlış bir inanış. Cinsellik hamilelik boyunca da hekiminiz size yasak vermediği sürece, yasaklamadığı sürece serbest olan, bebeğinize ve size çift ilişkisine iyi gelen bir eylemdir. O nedenle de ara vermenize gerek yok. Şimdi efendim gelelim son madde, yani on dokuzuncu madde. Bu aslında cinsel tıp uzmanlarının, terapistlerin, hani dünya üzerinde ne kadar çok terapist varsa o kadar çok fikir ayrılığı, fikir beyan ettiği bir durum. Pornografi ile ilgili bir durum. Pornografinin aşırıya kaçılmadığı sürece cinsel ilişkiye zarar vermediği, işte cinsel eylemi canlı tuttuğu, çift ilişkisinde iyi gibi algılandığı ile ilgili bir inanç var. Aslında tamamı gibi düşünmemek lazım. Yani ben pornografiye biraz bir sektör olarak bakıyorum. Yani aslında bu bir pazarlama alanı ve gerçek cinselliğin yaşanmadığı bir pazarlama alanı. Biliyorsunuz haftada yirmi yirmi beş bin arası pornografik içerik çekiliyor ve pornografi aslında insan zihnine de zarar veren, bağımlılık yapan, sürekli dopamin salgılatan ve dopamin reseptörlerinin duyarsızlaşmasına neden olan, sürekli pornografi izlemek beyinde küçülmeye neden olan da bir süreç. Ondan dolayı da böyle pornografiye ben kendi penceremden baktığımda çok sıcak bakmıyorum. Ama şu var ki yeni evlenen çiftlerde, cinselliğe yeni başlayan çiftlerde ne yapılabilir? Cinsel eğitim amaçlı çekilen, işte tantrik seks öğeleri barındıran pornografik içerikler izleni beraber izlenebilir. Ancak bunda da tabii önemli olan çiftin birbirini zorlamaması. Çünkü bunu yaparlarsa yararından çok size zarar verebilecek de bir eylem. Birlikte izleyebileceğiniz, birlikte öğrenebileceğiniz, birbirinize devamında bunu işte masaj vasıtasıyla cinsel eylemde kullanabileceğiniz, cinsel eylemi renklendirebileceğiniz içerikleri barındıran pornografik içerikleri izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu biraz böyle bıçak sırtı bir konu. Pornografide çünkü durdurak yoktur. Hiçbir zaman tatmin yoktur. Hiçbir zaman yetmez. Hep bir fazlasını, hep bir fazlasını. Burada azı karar, çoğu zarar ve dediğim gibi heteroseksüel cinselliği barındıran, tantrik seks öğeleri içeren pornografik içerikleri çiftler birlikte izleyebilir. Birbirlerinin rızası dahilinde ve bunları cinsel hayatlarında uygulama noktasında birbirlerine yararı olduğu noktasında çalışmalar elimizi güçlendirmiş. Ama dediğim gibi bu çiftin birlikte alacağı bir karar, birbirlerinin rıza gösterdiği ama birbirlerini zorlamadan yapacakları, izleyecekleri aktiviteler olabilir.
Evet efendim, uzun bir videonun daha sonuna geldik. Kaliteli cinselliğin sırları, e, cinsellikle ilgili yanlış bilinenler, doğru bilinen yanlışlar. Yani bayağı bir kapsamlı konuyu konuştuk ve aslında çok da anahtar şifre bilgiler verdim size. Umarım bunları hayatınıza alıp uygulayabilirsiniz. Keyifli, sağlıklı, mutlu bir cinsel yaşam diliyorum efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.